Sayın bürokratlar, değerli misafirler, kıymetli katılımcılar. Bugün burada milletim adına dünya ile olan işbirliğimizi daha da güçlendirmek, uluslararası ilişkilerimizi pekiştirmek ve gelecek adına barış dolu bir dünya tesis edebilmek için toplanmış bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak siyasetin temel taşlarını oluşturduğumuz bu günlerde hepimizin üzerine düşen sorumluluğun farkındayız. Güçlü ve bağımsız bir dış politika anlayışı ile hareket eden Türkiye, tarihsel terimliliği ve coğrafi konumu itibariyle önemli bir stratejiye sahiptir. Bu bağlamda bizler dostluk ilişkilerimizi geliştirmeyi, bölgesel sorunlara çözüm üretmeyi ve dünyanın farklı köşelerinde oluşan krizlere karşı daha duyarlı bir yaklaşım sergilemeyi hedefliyoruz. Bugün siyasi, ekonomik ve kültürel konularda sürdürülebilir bir işbirliğine ihtiyacımız var. Ortak menfaatlerimiz doğrultusunda Avrupa'dan Asya'ya kadar uzanan bir diyalog sistemini oluşturmak durumundayız. Zira dünya üzerindeki sorunların çözümü ancak birlikte hareket etmekle mümkündür. Türkiye Devleti yardım konularında lider bir ülke olmuştur ve bu tutumunu devam ettirecektir. İnsan haklarına saygı, adalet ve eşitlik temelinde refah, barış ve istikrarı sağlamaya gayret edeceğiz. Biz hiçbir bireyin, toplumun ya da ülkenin ayrımcılığa tabi tutulmadan yaşamasını savunmaktayız. Gelecekte atacağımız adımların barış ve refah getirmesini temenni ediyorum. Birlikte daha güçlü bir dünya için çalışacağız. Hepinize teşekkürler ediyorum. Sayın bürokratlar, değerli misafirler, kıymetli katılımcılar. Bugün burada milletim adına dünya ile olan işbirliğimizi daha da güçlendirmek, uluslararası ilişkilerimizi pekiştirmek ve gelecek adına barış dolu bir dünya tesis edebilmek için toplanmış bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak siyasetin temel taşlarını oluşturduğumuz bu günlerde hepimizin üzerine düşen sorumluluğun farkındayız. Güçlü ve bağımsız bir dış politika anlayışı ile hareket eden Türkiye, tarihsel terimliliği ve coğrafi konumu itibariyle önemli bir stratejiye sahiptir. Bu bağlamda bizler dostluk ilişkilerimizi geliştirmeyi, bölgesel sorunlara çözüm üretmeyi ve dünyanın farklı köşelerinde oluşan krizlere karşı daha duyarlı bir yaklaşım sergilemeyi hedefliyoruz.
Bugün siyasi, ekonomik ve kültürel konularda sürdürülebilir bir işbirliğine ihtiyacımız var. Ortak menfaatlerimiz doğrultusunda Avrupa'dan Asya'ya kadar uzanan bir diyalog sistemini oluşturmak durumundayız. Zira dünya üzerindeki sorunların çözümü ancak birlikte hareket etmekle mümkündür. Türkiye Devleti yardım konularında lider bir ülke olmuştur ve bu tutumunu devam ettirecektir. İnsan haklarına saygı, adalet ve eşitlik temelinde refah, barış ve istikrarı sağlamaya gayret edeceğiz. Biz hiçbir bireyin, toplumun ya da ülkenin ayrımcılığa tabi tutulmadan yaşamasını savunmaktayız. Gelecekte atacağımız adımların barış ve refah getirmesini temenni ediyorum. Birlikte daha güçlü bir dünya için çalışacağız. Hepinize teşekkürler ediyorum.